Yalı Çapkını dizisinde Seyran karakteriyle çok sevilen Afra Saraçoğlu'dan sigara kullanırken yepyeni görüntü geldi. İşte o fotoğrafı sizlerle paylaşım ediyoruz. Afra Saraçoğlu genç olmasına rağmen çok güzel, başarılı bir oyuncu. Daha önce Mert Ramazan Demir'le birlikte Öğretmen dizisinde rol aldılar. Ve o günden beri çok sevilmiş. Şimdi ise Yalı Çapkını dizisinde beraber rol aldılar. Afra Saraçoğlu'dan muhteşem fotoları bir araya topladık. Sizlerle paylaşım ediyoruz. Bizleri izleyip takipte kalmayı unutmayın.